Herkese merhaba. Patatesi yaparken sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkanın içerisine 6 tane sık iğne yapacağız. Sihirli halkamı yaptım. İçerisine 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 tane sık iğne yaptım. Sihirli halkayı kapatıyorum. Şimdi diğer sıraya yine sık iğne ile geçeceğim. Diğer ilk yaptığım sık iğnenin tepesine batıyorum ve yine sık iğne ile devam ediyorum. 1, 2. Şimdi bu sırada da hepsine çift batacağım. Yani 6 sık iğne ile yapmıştım. Hepsine çift batarak toplamda 12 sık iğne elde edeceğim. Ve her sık iğne, yani her deliğe çift sık iğne batarak 2 tane sık iğne batarak sıramı tamamlıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve 12 sık iğne elde etmiş oldum. Şimdi buraya ipimi alıyorum ve hepsine çift batmıştım. Her boşluğa çift batarak 12 sık iğne elde etmiştim. Şimdi her boşluğa bir tek bir çift batarak 18 sık iğne elde edeceğim. Evet, hemen ilk boşluğuma batıyorum. Bir tek, ikincisi çift, 3 tek, dördüncü çift. Bu şekilde bir tek bir çift olarak sıramı tamamlıyorum. Evet, bir tek bir çift olarak sıramı tamamladım. İlmek belirleyicimi takıyorum sıra başına ve bu sırada da iki tek bir çift olarak sıramı tamamlıyorum. Bir tek, ikinci tek ve bir çift, bir tek, ikinci tek ve bir çift olarak örmeye devam ediyorum.
Evet, 2 tek bir çift olarak bu sıramı da tamamladım. İlmek belirleyicimi taktım. Bu sırada da 3 tek bir çift olarak sıramı tamamlıyorum. Yani çok kolay bir düzenek var. 1 tek bir çift, 2 tek bir çift, 3 tek bir çift, ne kadar büyük yapmak istiyorsanız 4 tek bir çift, bu şekilde devam ediyor. Bu sıramı da 3 tek bir çift olarak devam ediyorum. 2, 3 tek bir çift. Evet, bu sıramı da böyle tamamlıyorum. Evet, sıramı 3 tek bir çift olarak tamamladım. Diğer sıramda 4 tek bir çift yapıyorum. 3, 4, tekrar alalım. 4 tek bir çift. 1, 2, 3, 4 tek 1, 2, bir çift olarak sıramı tamamlıyorum. 4 tek bir çift olarak sıramı tamamladım. Diğer sıramda da 5 tek bir çift olarak öreceğim ve 18 sıra hiç arttırma ve eksiltme yapmadan örgümü tamamlayacağım. Bu sırada 5 tek bir çift olarak örüp sıramı tamamlayacağım. 5 tek bir çiftten sonra 18 sıra hiç arttırma ve eksiltme yapmadan öreceğim. Evet, en son 5 sık iğne bir arttır şeklinde yapıp 18 sıra hiç arttırma ve eksiltmeden düz bir şekilde öreceğiz demiştim. Aynı şekilde dediğim gibi yaptım. 5 sık iğne bir arttır, yani 5 tek bir çiftten sonra hiç arttırma ve eksiltme yapmadan toplam 18 sıra düz bir şekilde, yani her deliğe bir tane batarak 18 sıra sık iğnemi ördüm. 18 sıranın sonunda ilmek belirleyicimi sıra başına taktım ve buradan örmeye devam ediyorum. Diğer hemen dibindeki boşluktan. Burada da şu şekilde yapacağız. 5 sık iğne bir arttır olarak en son sırayı yaptığımız için şimdi 5 sık iğne bir eksilt yapacağız. 2, 3, 4, 5 sık iğne bir eksilt yapıyoruz. Evet, bu şekilde önlerinden alıp eksiltiyoruz. 5 sık iğne bir eksilt. Tekraren 1, 2, 3, 4, 5 sık iğne, 1 eksilt. Bu şekilde sıramı tamamlıyorum. Daha sonra 4 sık iğne 1 eksilt diğer sırada. Ondan sonra 3 sık iğne 1 eksilt, 2 sık iğne 1 eksilt, 1 sık iğne 1 eksilt ve 6 kere arka arkaya eksiltme yapacağız ve bir yandan da elyaf doldurmaya devam ederek kapatacağız. Daha sonra kapatmadan sonra yani tam kapanışıyla birlikte göstermeye devam edeceğim. Evet, ben 6 kere arka arkaya eksiltmemi yapıp buramı kapattım. Nasıl yapıyorduk kapatmayı? İğneyle bütün ilmeklerin tepesinden, ön taraflarından, iç taraftan geçirip büzdürüp içine katıyorduk ipi. İçinden buraya çıkarttım herhangi bir yere. Bu çıkarttığımız yerden ipi bayağı bir uzun bırakıyorum ben. Kullanması kolay olsun diye. Siz daha kısa da bırakabilirsiniz. Şimdi buraya çıkarttım ipi. Diğer taraftan bu şekilde şöyle herhangi bir yerinden, yani iki tane karşılıklı olacak şekilde ipimi geçiriyorum. Asılıyorum bunu. Güzelce asılıyorum. Daha sonra tekrar aynı battığım yere batıp buradan bir yerden, herhangi başka bir yerden çıkartıyorum. Bu şekilde İpimi asılıyorum. Devam ediyorum asılmaya. İyice sıkıştırıyorum burayı. Bu şekilde bir iz oluşturuyorum burada. Bakın bu tarafta da bir tane yaptım. Böyle daha çok patatese benzemesi için iyice asılıyorum burayı. Daha sonra böyle asılıkken tekrardan başka bir yerden, o çıktığım yerden ipimi geçiriyorum. Asılıyorum bol almasın diye. Tekrardan katıp bu sefer üçüncü bir yer bulalım. Şurası olsun. Şuradan çıkartıyorum. Çıkartıyorum. Tekrardan asılıyorum. Bakın burada da bir iz oluştu. Bu şekilde buradan da yapıyorum. Daha sonra bitireceğim. Böyle ipimi tekrardan geçiriyorum. Asılıyorum. Buradan batıp yukarıdan bir yerden çıkartıyorum. Ve ipimi asılıyorum. İz oluşturuyorum. Buradan da iğnemi, ipimi gizleyeceğim. Şöyle eşit bir yere denk getireyim, ortalı bir yere.
Şöyle buradan çıkartıyorum ve ipimi arka taraftan geçirip tekrar aynı yerden geçirip herhangi bir yerden çıkartıp keseceğim. Bu şekilde patatesim oluşmuş oluyor. Evet, ben ipimi koparttım geldim. Bakın patates bu şekilde oluştu. Bu çıkıntılar, girintileri yapmamızın sebebi en son daha çok hani şekli tamamen yuvarlak olmaz, dümdüz olmaz. Daha çok benzesin diye. Bu şekilde patatesimiz hazır oldu. Siz de bu şekilde sebze ve meyvelerden yapıp çocuklarınızın doğal bir şekilde oynamasını sağlayabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.